bin dört yüz kırk üç sene önce Mekke'de sırf iman ettiği için, Rabbim Allah dediği için Müslümanlara işkenceler ediliyor, Müslümanlara hayat hakkı tanınmıyordu. Ben de Müslümanım, ben de tek olan Allah'a iman ettim dediği için Müslümanlar her türlü işkenceye uğratılıyor ve öldürülmeden beter ediliyorlardı. Müslümanlar sabah akşam ekmek ve yemek yerine dayak ve işkence görüyorlardı. Bir gün Hazreti Bilal Efendimiz'i yakaladılar, namaz kılıyordu gizlice. Yatırdılar elli altmış derecelik kızgın kumun üstüne. iki yüz üç yüz kilo ağırlığında kaya parçasını vücudunun üstüne koydular. Bir yandan kırbaçlıyorlar, bir yandan diyorlardı ki Muhammed'e küfret, Muhammed'i inkar et ve seni azat edelim, özgür ol. Ama Hazreti Bilal Efendimiz o dayanılmaz işkenceler karşısında ahad, ahad diyor. Tek o, Allah tektir, onun ortağı yoktur. Muhammed Allah'ın Resulüdür diyor ve dininden dönmüyordu. İman etti diye Sümeyye anamızı yakaladılar. En dayanılmaz işkenceleri reva gördüler. Ama o dininden dönmeyince ayağının birisini bir deveye, diğer ayağını başka bir deveye bağladılar. İki deveyi farklı yöne vurup kaçırdılar. Ayakları ayrılarak Hazreti Sümeyye şehit ediliyor ama dinlerinden dönmüyordu. Sırf namaz kıldığı için, Kur'an okuduğu için, tek olan Allah'a iman ettiği için Müslümanları yok etmeye çalışıyorlardı. Bir gün Kabe'nin yanı başında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken kafirin birisi eline bir halat geçirdi. Allah Resulü namazdayken boynuna doladı ve boğazını sıkarken Hazreti Ebu Bekir yetişti, kafiri itiverdi ve dedi ki: "Etaktulûne raculen en yekûle Rabbi Allah." Rabbim Allah dediği için siz bir insanı öldürecek misiniz? Allah Resulü'nü bıraktılar. Hazreti Ebu Bekir'i araya aldılar ve bayılana kadar Hazreti Ebu Bekir'i dövdüler.